Arkadaşlarını kurtarmaya buraya gelecekler, tamam mı Sasuke? Ananı avradını!
Alo hile hile.
Hile hile!
Hile ya.
Yemin et.
Vallahi hile.
Aa dur kaldıraksi kaldıraksi dur.
Ya Allah belanı versin
Kardeşim.
Gel gel abi gel.
ya.
Bence hile sizce?
Bunu var ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Toki'ye çekersek garanti vururuz ha Toki'de.
Fiş.
Hileler ve kaçlar. Diyecek hiçbir lafım yok arkadaşlar.
Ananı diyorum, öpmeye geliyorum. Duyuyor musun beni lan?
<laughs> Nerede bunu? Gelecek mi daha?
Aa gördüm.
Nerede?
Ananı avradım.
Ay!
Oo!
Helal sana.
Helal lan.
üç x'te kaç metre yaptım baksana.
Oğlum bu kadar da kolay olmamalı be kardeşim.
Kaç metre kaç?
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde Toki'leri atlıyoruz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde Toki'leri atladık. Delibal Mavi, Varus kardeşim var yanımda. Ee, hoş geldiniz sizler de.
E, hoş bulduk kardeşim,
Hoş bulmadık, hoş bulmadık.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
hoş.
Sıkıntı yok. Buradan bir tane güzel bir silah bulalım arkadaşlar. Ee, ondan sonra direkt oynarız. Bir saniye. Buraya oynadık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıfır kilim var. Bunları hemen bir temizleyeyim. Bir tane silah arıyorum.
Kardeşim ileride botlar var galiba.
Bulduk sonunda.
Yanlış duymadıysam.
Tamam tamam halledeceğiz halledeceğiz. Yanlış duymadım.
Kardeşim şurada şurada şu oo, üç dört beş altı on iki.
Ne? Ne on iki lan?
Bot bot gel gel.
Geliyorum geliyorum. Lan bak bot arkada sıkıyor, sinir oluyorum ya. Arkadaşlar bu arada Spider-Man'i düzeltmişler. Çok iyi, sıkıntı yok.
Pompala beni.
<laughs> Vallahi bunu vurduk. Güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Enerjilerimizi içelim. Sonra yavaştan bir oynayalım artık hızlı hızlı. Sıkıntı yok. Çok yavaş oynadık.
Önümde.
Halledeceğiz.
Sıkıntı yok.
Oyuncu mu lan o?
Bot var kardeşim burada.
Hallediyoruz. Nerede?
Botla bot bot bot. Oha üç dört tane bot var.
Tam tam vurdum.
Leli arkadaşlarını görünce nasıl seviniyor bak.
Uç mu? Kim uçuyor?
O bu nasıl sıkıyor lan?
Varus helal lan sana Varus. Ne sesi?
Yo sıkıl sıkıl.
Kardeşim sakin olun, halledeceğiz. Bak bak iyi izleyin arkadaşlar. Bomba sesi gitmiyor. Bak bak bu sizler için. Neyim ben? Gel aldım ben bunu. Kullan deli balık o. Adam bul bana kardeşim. Arkadaşlar güzel bir şekilde hallettik burayı. Beş kilim var. Ee, ne oldu? Yavaş oynadım. Neden yavaş oynadım? Çünkü silah bulamadım. Ama bence güzel.
Neden silah bulamadım?
Five minutes later.
Bak arkadaşlarını kurtarmaya buraya gelecekler, tamam mı Sasuke? Ananı avradını!
Alo hile hile.
Hile hile!
Hile ya.
Yemin et.
Vallahi hile.
Aa dur kaldıraksi kaldıraksi dur.
Ya Allah
Gel gel
Kardeşim.
belanı versin ya.
abi gel.
Video çekiyoruz be.
Biz onları
Siz nereden geldiniz be?
Video.
Yok mu onu ka- sizi kaldırıp vurmamız peki?
Ay imkanı yok.
Dur ölsünler direkt. İnşallah finish yersiniz. Hadi bak.
Alo konuşalım bir konuşalım. Vurma lan konuşalım. Alo. Alo.
Hacker.
Hello.
Ana hakim el pubg.
Alo.
You will be banned.
Vay salak ya.
Adam ikinizi de aynı anda mı bitirdi?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hilelere denk geldik. Bu arada vurmamız çok zor. Yer görme var bunda. Garanti yer görme var, bir de H S atıyor. Arkadaşlar bir deneyelim. Bakalım vurabilir miyiz? Vuramazsak da gider bir tane daha maç deneriz. Winimizi çekeriz. Sonra takılırız normal. Sıkıntı yok. Yani böyle olmasını istemezdik tabii de. Yapacak bir şey yok. Hilelere bitmiyor.
Sasuke kardeşim.
Aa çok iyi vuruyorsun. Yavaş vur.
<laughs> Nerede bunlar şu an? Bunu var ya.
Bence hilesici.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Toki'ye çekersek garanti vururuz ha Toki'de.
Fiş.
Aa Toki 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 gel. Pus pus Toki pus gel.
Aynen aynen, gelin gelin. Gel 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 gel.
Toki mi, fişek mi yoksa
Toki'de Toki'de garanti vururuz.
Toki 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 Toki. Bir de D B S alacaksın eline, tamam mı?
Aynen, birisi D B S alsın, ben M yedi ile oynayacağım.
İsimleri neydi Sasuke?
Hake
Hatırlıyor musun?
Hake hake.
Aa Heke Hake.
hake bak vuruyor vuruyor.
Hake. Editör abiye söyle
Şey.
Tam git git sen.
bir videonun başlığını şey yapsın Sasuke. Hileci geldi anasını.
smoke mu onlar yoksa başka bir şey mi?
Senin kör gözünü tüküreyim. Nerede? Aha! Aha!
Aha, aha geldi.
Avuk.
Aha, kaç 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 bayban kaç. Varus ölürsen ölürsün Varus, ben bakamam sana.
Yedi benden ha.
on beş tane vurdum o peli ölmedi.
Benden yedi bu arada, onu söyleyeyim.
Ben neyim ben D B S bir ve dört atacağım bu elemana, bekle. Aha geldi geldi geldi.
Aha, aha geldi, aha geldi. Aha.
Geldi.
Aha tipe bak. Ay.
Ay.
Allah'ın salağı var.
Salak hile dedik, orada ne işin var? Nasıl kurtaracağız bunu?
Smoke at, smoke at.
<laughs> Salak ya.
Nesin o mal mısın?
<laughs>
Salak herif. Adamla canına bak nesin.
Kalkan dese, kalkan dese adı neyse. Dur dur ben de geliyorum dur.
Nasıl alacağız? Gel gel, gelmeye çalışsana.
Allah.
Gelecek şimdi bunlar.
Oğlum ben gelmeye çalışırsam sıkıntı
Belanı.
Çalış çalış sen bir gel çalış.
çıkar.
Çalış çalış gelmeye çalış.
Vallahi gel.
Helal, çok iyisin. Tamam kapıyı kapatalım. Gel üstü gel gel. Gel kapıyı kapatacak.
Bak şu an gösterdim bak.
Çok iyisin.
Ana ana.
Göstermeyin, sakın göstermeyin. Sal gelsinler.
Allah çarpsın var ya, bir geleceğim refleks atacağım bak.
<clears throat>
Reflex is coming.
Tamam. Allah çarpsın deme dedim öleceğiz ama.
Versene bana şey ver. Enerji ver.
Allah çarpsın var ya, bir geleceğim refleks atacağım bak.
Enayi deli var.
Bir.
Nesin sen?
Yok ki.
Aşağıdayım, alt kattayım. Speed'i yok, beni kaldırırsınız, alt kattayım, şuradayım.
Mavi Tokyo'ya çekelim bunu ya.
Aynen aynen Tokyo'ya çekersek.
Geliyorum bak bakayım.
Aha geliyorlar.
Geliyor geliyor, şuraya geldi. Tamam abi kaldırırsın beni, sıkıntı yok.
Başka araba geldi. Başka takım geldi.
Sus sus sus.
Ay vuruşa bak. Ay vuruşunu gözümle gördüm.
bir ve dört attı şerefsiz.
Vay şerefsiz vay.
Ya.
Haydi.
Tamam, o finişte abi gel al.
Helal lan sana.
Aa ben de vurdum bir tanesini.
Helal lan size. İki baygın hilelerden iki baygın.
Dur bekle.
Çok iyisiniz.
Kilimi çektim.
Çok iyi.
Deli bak sürünebiliyorsan sürün buraya.
Tamam.
Gelemem oraya.
Görünüyor.
İçeri sürünüyorsan sürün. Gel içeri.
Hile nerede acaba tam? Hile şu kayada.
Nerede nerede nerede?
<clears throat> Hilelerin takım arkadaşları. Seni bayan ha.
Var kit var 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 kit bende var.
Hile takımı o ha. Senin baydığın. Çünkü seni baydı ya. Sen de onu baydın. Güzel. Bir tane ileri gitti arkadaşlar. Hatta iki tanesi bir tanesi baygın değil mi?
Vurayım onu.
Lütfen bana bir göstersene.
Vur oğlum vur, neye vurayım?
Vur oğlum, niye vurmuyorsun? Ben istiyor arkadaşına geçmek istiyor. Aa geçti.
Yedi. Kaçmasınlar oğlum.
Lan Varus nasıl oynadın lan oraya?
üç x'e vursana oğlum Sasuke şunu hadi.
Nerede görmüyorum ki.
Kaçtın Varus.
Kaçtı kaçtı.
Ya ben senin var ya.
Kaçtı kaçtı.
Abi hilesin, utan utan lan utan.
Vallahi
La bu kadar da
Aa bu, bu
utandım.
korkak olmayın lan.
adamda bu adamın lootunda ne var biliyor musunuz? Şey çok şaşıracaksınız.
Ne var?
Adam çift çift A V M yapmış adam. Yemin ederim iki tane A V M'si var.
Hileler ve kaçlar. Diyecek hiçbir lafım yok arkadaşlar. Alim alim tek atarız bunları.
Sal sal. Al al hadi al hadi al.
Var var. İstersen yine atarım hatta.
sekiz x var mı?
Yok ben istemiyorum.
sekiz x.
Al attım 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 attım. Loot yok yok hadi gidiyoruz.
Aa burada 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 bir sürü loot var, gelin.
Gel gel. Aynen kanki.
Arkadaşlar dur biraz ciddi olalım da müziği de koyar oradan, çok fena videoları.
Tamam tamam işte, tamam sus lan.
Arkadaşlar gidiyoruz. İnşallah eve girip yakalarız onları.
Onların içinden geçeceğiz. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Bunlar buna pro bode.
Şu eve pusak Sasuke.
Mavi evde de pusarız bu arada var ya bu evde.
Aa bu arabayı alın, bu arabayı alın. Al ya, mavi sen.
Benzin bastın mı ama?
Mavi al mavi.
Aldım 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 abiciyi.
Alan kapansın bir.
Atla Delibal. Aferin Delibal, önüme koy. Araba deseni nasıl Delibal?
Bir.
Kandın mı? Doğru söyle.
Bir tık kardeşim yani. Kıskanmamak elde değil biliyorsun.
Aa, alan değil, alan değil, alan değil.
Gel gel gel.
Oyna direkt, direkt oyna, alan değil.
Diyor bir ileri bak evlere, orada adam var mı diye.
O, şu eve gittiler galiba orada. Var var e, Toros var orada. Bak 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 onlar onlar.
Oo tamam, orada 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 reisler burada.
Onlar mı? E nerede, ne yapacağız?
Şu tepeye al, tepeye al, tepeye al, tepeye al, tepede kal. Kal bir tepede bekleyek bakayım. Bir A V M'yle uzaktan belki baygın yaparsan uzaktan oynarız.
Ay bunlar bir taratalım. Ne bok oynar,
Ben
Ben bir bir bakayım.
hilelere mi oynarım?
oğlum sen korkma lan.
Aa Toros gidiyor, Toros gidiyor, Toros gidiyor buradan.
Nerede Mark? Mark. Vurdun oğlum Sasuke ona A V M'yi.
Bok vururum.
Aa baydım.
Adam.
Vurdum bir tane.
Helal lan.
Hı.
Hile takımı değildi bu arada onlar.
M dört mermisi lazım. M dört mermisi lazım.
iki yüz elli var.
Al biraz atıyorum ben sana.
At, at var, at
Attım buraya biraz.
Aa!
var, at var.
Oha!
Siz için vurdun, ne yaptın?
Evet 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 görmen lazım. Çok güzel tahmin ettim.
Sen nesin?
Yoksa ben de mi hileyim lan?
Bak kardeşim gider.
Gider gider Delibal atar ona. Delibal savaş tanrısı ya.
Ay. Oyna.
Helal lan Varus.
Oyna oyna, kafa at kafa at. Onlar hile takımı değil, kafa atın onları.
Lucky shit up.
Supportluyorum sizi.
Dun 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 dun.
Hile takımı halen pusuyor. Abi var ya. Utanın utanın be. Öf, hiç diyecek başka hiçbir sözüm yok.
Tamam vurdum onları.
Aa bitti bitti burası bitti.
Tamam son dört versus dört mü kaldık bunlarla yoksa?
Aa ciddi mi? Lan ben de mi A V M'ye geçeyim, D B S mi alayım Sasuke, ne diyorsun?
Yo yo. D B S kalsın senin yakın fight.
D B S kalsın ya.
D B S, aha, aha sıkıyor şerefsizler. Bin bin arabaya bin, arabaya bin, kaçacağız buradan. Bin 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 Delibal bin Delibal bin.
Dur dur dur.
Değil mi? Allah belanı versin.
Tamam devam siz devam.
Aha.
Aa ona bak, bu Probode var ya, o da onun takımında.
Aa bayıldı.
Aa düştü. Hile kaldı bir tek şu an.
Oynayalım oynayalım, yakınlaşalım.
Araba yok ki sende Sasuke, araba almamız lazım.
Tamam.
Finish yedi. Bir tek hile kaldı.
Aa çok iyi.
Aa bir
Tamam burada.
Aa bir tek hile kaldı, çok iyi.
kaldı lan.
Tamam dört ve
Abi
Gel gel grup yapacağız.
bir.
alalım. Hayır hayır, arabaya tek gitmeyelim böyle salak gibi. Eve sal bizi. Sal beni, sal arabayı. Tamam ben de mavi gidiyoruz o zaman. Yoksa kalalım mı?
Kalak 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 ne yapacak acaba, kal kal.
Biz şu eğimi alalım bence ya.
Evde ne? Yok lan markalar falan.
Yok mu tava atmamız?
Ne bok tavası ya.
Diyeceğim de.
Bir burada vuralım da
Abartma oğlum.
Saçmalama oğlum, tek atıyor, tek mermi atıyor.
tavayı hallederiz.
Kafa diyor ya.
Ben şöyle bir emoji yapacağım. Görüyorsa beni. Ananı diyorum, öpmeye geliyorum. Duyuyor musun beni lan?
<laughs> Nerede bunu gelecek mi daha?
Aa gördüm.
Nerede?
Ananı avradım.
Ay! Helal sana.
Helal lan.
üç x'te kaç metre yaptım baksana.
Oğlum bu kadar da kolay olmamalı be kardeşim.
Kaç metre kaç?
Kaç metre?
üç yüz, iki yüz seksen metreye sprey böyle atılır oğlum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Akıllı ol. Sprey böyle at.
Gördüğünüz gibi hileyi vurup da win alamadık demeyiz artık. Bu arada hepsi hileydi ama salak gibi oynuyorlar daha, salak salak. Allah'ın botu seni. Yat lan aşağı köpek. Yat. Allah Allah.
Adam.
Kolay hileden de win aldık. Hiç sıkıntı yok.
Helal kardeşim sana, helal.
Ee, güzel bir şekilde vurduk bunları. İyiydi, güzeldi.
Minimum, minimum sloth. Minimum, minimum stress.